Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik kıymalı pide yapacağız. Önce iç, iç malzemesini ayarlıyoruz. iki yüz elli gram e, kıymamız var. iki tane domates, iki baş orta boy soğan, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da toz kırmızı biberim var. Şimdi kavurma aşamasına geçeceğiz. Bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağım var. Zeytinyağı. Ayçiçek yağı değil, zeytinyağı kullanıyorum. İki başta orta boy soğanımızı tenceremize alıyoruz. Ve bunları kavurmaya alacağım. Şu ocağın altını açalım diyorum. Ee, buna ben azıcık da karabiber, çok lezzetli oluyor. Soğanla birlikte kavurursam daha da lezzetini alıyor. Bir çay kaşığı da karabiber içine. Bir çay kaşığı da karabiberim var. Soğanla kavurmayı diye. Soğanları çok öldürmek istemiyorum. Yani biraz diri bırakacağım. Pidenin içinde soğanlar pişer yani. Çok da öldürmeyeceğim soğanını. Çünkü kıymalan yani fırına verdiğimde de hani pişecek. Onun için. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi tom, iki tane domatesini üstüne ilave ediyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Domatesler azıcık. Domateslerini de. Şimdi kıymasını koyuyorum. Tuzunu diğer baharatları azıcık daha sonradan ekleyeyim. Tuzu hemen eklememek daha güzel oluyor hemencek. Çok lezzetli, çok pratik. Herkes çocuklarına öğle yemeğinde okuldan geldikleri zaman birer ayranla çok güzel bir öğle yemeği olabilir. Sağlıklı. Çok pratik. Yani az malzeme, bir iki yüz elli gram kıyma, domatesin olmasa da olur. Salça ya da bir şey kullanmasan da olur. Ya ben hazır salçaları tercih etmiyorum. Çünkü tuzlu, ben salçamı kendim yapıyorum. Biber salçası ve domates olaraktan daha sağlıklı. Hazır salçayı kullanmıyorum.
yirmi dakika kadar bunu kavuracağım. Sonra da dinlendirip bekletip soğutacağız. Tuzunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumuz vardı. Pul biberimizi, toz biberimizi de ekliyoruz üzerine. Yine kavurmaya devam. Şimdi üstünü kapatacağım. Kısık ateşte yirmi dakika. Böyle orta ateşte kavur. Pişmeye bırakıyorum bunu. Dur. Şuraya nerede? Arkadaşlar kıymamız e, tamam pişti. Şimdi altını kapatıyorum. Bunu dinlenmeye bırakıyorum. Soğana kadar böyle bekleyecek. Kapattım. Bir beş on dakika böyle bir dinlenmesi lazım. Sonra bir kaba alacağım onu. Kıymamızı dinlenmeye bıraktık. Ee, onun iç malzemesini hazırladım. Şimdi de hamurunu e, yoğurmaya geçiyoruz. Bir tatlı kaşığı mayamız, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. dört su bardağı da unum var. Bir de suyumuz burada. Un, maya, tuz. Hani bu kadar e, basit. Şimdi unumu buraya alıyorum. Tuzum var. Yoğurmaya başlayarak. Suyunu azar azar ilave edelim. Çünkü hamurun daha kıvamını alması için birden suyu boşaltmayalım ona. Yavaş yavaş. Evet, dinlenmekte olan hamurumuzu e, aldık şimdi. Hamurumuz dinlendi. yirmi beş dakika kadar dinlendi. Şimdi değnekle çok azıcık un üzerine değnek yardımıyla ben bunu açacağım.
Şimdi hamurlarımızı açtık, e, hazırladık. Şimdi üzerlerine kıymayı koyacağız. Arzuya göre herkes baharatını da ayarlayabilir. E, çocuklar için çok sağlıklı bir öğle yemeği. Yanında bir de ayran. Şimdi böyle kıvıralım kenarlarını. Şöyle hafif bastıralım. Şöyle yağlamış olduğumuz tepsimizi. Yalnız ben buna iki tane koyup pişireceğim. Tepsim küçük olduğu için. Siz daha geniş tepside hepsini birden pişirebilirsiniz. Isınmış olan bunları davul fırında pişiriyorum. Daha güzel oluyor. Şöyle fırına bırakıyoruz. Pidemiz pişti. Şimdi e, servis tabağına alıp size gösteriyorum. Çok güzel olmuş. Şöyle dilimliyoruz. İsterseniz arzunuza göre üstüne tereyağı da gezindirebilirsiniz, yani arzuya göre. Çok güzel oldu. Çıtır çıtır, sağlıklı, çocuklarınıza e, pratik, kolay bir öğle yemeği hazırlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir hatamız ola da affola.